Konya'da on binler katil İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği soykırımın yıl dönümünde Konya Büyükşehir Belediyesi'nin organizesiyle Filistin'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek ve Gazze'ye destek olmak için yürüdü. Adı sessiz yürüyüştü ancak verdiği mesaj büyük ses getirdi. yetmiş beş bin kişi ellerinde şehadete yürüyen Gazze'lilerin isimlerini taşıyan pankartlarla Kılıçarslan Meydanı'nda buluştu. Yürüyüş yolundaki ışıklar söndürüldü, her yer kırmızı ışıklarla donatıldı. Kırmızı Gazze'de akan kanı temsil ederken, sessizlik ise katliamın yaşandığı Gazze'nin artık sessizliğe büründüğü ve katliama karşı sessiz kalan devletlere bir de mesaj niteliğindeydi. Ve on binler yürüyüşe geçti. Kadını erkeği, genci yaşlısı tarihin en ağır soykırımına karşı tek yürek olmuş şekilde sessizce yürüdü. Her daim Gazze'nin yanında olan Konya bir kez daha büyüklüğünü gösterdi. On binler meydana sığmadı. İsrail'in yavaş ve sinsi işgaline karşı direnişin başladığı yedi Ekim gününe ithafen yedi dakikalık oturma eylemi gerçekleştirildi. Ardından Kur'an-ı Kerim okundu. Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge'nin yaptığı duaya meydanı dolduran Gazze sevdalıları hep birlikte amin dedi.
Senin yolunda cihad eden, senin yolunda gayret sarf eden, canını aziz bilip ama kutsal değerlerini ondan çok daha yüce kabul edip veren tüm şehitlerimize rahmet eyle. Uhud'daki Bedir'in aslanlarına, Gazze'deki şehitleri de dahil eyle ya Rabbi.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay yaptığı açıklamada Gazze'nin acısını paylaştıklarını söyleyerek Rabbimden mübarek bir fetih nasip etmesi için dua ediyoruz ifadelerini kullandı.
Gazze'deki kardeşlerimizin acılarını paylaşıyoruz ve Rabbimden mübarek bir fetih nasip etmesi için dua ediyoruz. Konya ilk günden itibaren Gazze'ye karşı duruşunu göstermiş Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi. Umuyorum ki Gazze'de bir an önce ateşkesin sağlanması ve Gazze'deki kardeşlerimizin Feraha kavuşmasını temenni ediyorum. İsrail'in zulmünü buradan bir kez daha lanetliyoruz. Konya yine kendine yakışanı yaptı. Ben tüm Konyalılara tekrar teşekkür ediyorum. Rabbim sizlerden razı olsun. Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
AK Parti Konya İl Başkanı Fatih Özgökçen de kadim şehir Konya'nın bir kez daha birlik ve beraberlik içinde Gazze'ye destek olduğunu vurguladı.
Kadim şehir, vicdanların şehri, hissiyatın şehri, inancın şehri Konya bir birlikteliği daha burada gösterdi. Her türlü siyasi düşünceden ari, her türlü inançtan ari, herkesin vicdanının sesini dinleyerek buraya katıldığını görüyoruz.
M H P İl Başkanı Remzi Karaarslan da Gazze'deki zulmün bitmesini istiyoruz, dualarımız onlarla dedi.
Gazze'deki zulmün bir an önce bitmesini istiyoruz. Konya burada bir, bir, bir ve birlikte tek vücut halinde gerçekten sokaklara doldu taştı. Dualar ettik. Dualarımız Gazze'deki vatandaşlarımız için. İnşallah en yakın zamanda Gazze vatana kavuşacaktır.